Merhabalar. Bugün biliyorsunuz ki Dünya Kadınlar Günü. Biz de Dünya Kadınlar Günü için kadın esnaflarımızı ziyaret edip ufak tefek hediyelerimizi verip Kadınlar Günü'nü kutlayacağız. Buyurun. Merhabalar.
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Şu hediyemiz, bu da bizim aynamız.
Çok kibarsınız.
Hayırlı işleriniz olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağ olun. Teşekkürler. Hayırlı işler.
Teşekkürler.
Anacığım.
Anam.
Şu bizim sana hediyemiz. Bu da sana bir hediyemiz.
Çok teşekkür ederim.
Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun inşallah.
Ben oraya geçip seni öpebilir miyim?
Gel gel. <laughs> Gel. İyi ki varsınız.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
İyi ki sizler de varsınız.
Görüşürüz ablacığım. Sağ ol. Teşekkürler. Merhaba Ayın. Nasılsın abla? Ablacığım bu bizim Dünya Kadınlar Günü için ablamla size hediyemiz.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bu da bizim aynalarımız.
Teşekkür ederiz. Ha, teşekkür ederim.
Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Sizi seviyoruz. Sağ olun. Kolay gelsin.
Çok sağ olun.
İyi çalışmalar. Yürü yürü yürü. Merhaba. Seninle işim yok bugün Hakan'cığım. 7 tane kadınımız için 7 tane ayna. Şöyle. 7 tane kadınımız için 7 tane çiçek. Hep siz mi? Kardeşim. Biraz da biz. Evet. Sizin aracınızla hepinizin Kadınlar Günü'nüzü kutluyoruz. İyi ki varsınız. Bunu da verelim 7. Tamam mı burası? Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Evet, bu vesileyle 8 Mart Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Biz Muri Tesbih ailesi olarak sizlere minnettarız. İyi ki varsınız. Tekrar 8 Mart Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun.